Selam arkadaşlar. Arkadaşlar çok mutluyum. <laughs> Diğer ilk videomda böyle sesim böyle titriyordu bile ama şimdi çok mutluyum. Çünkü e, ben de intikamımı alacağım arkadaşlar. Bugün <laughs> arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bugün hesabının şifresini aldım. Nasıl aldım derseniz ortak arkadaşımızdan dolayı. Ben bugün beklemiştim arkadaşlar. Siz intikam alıyordunuz ve ben de bir zamanım var onu bekliyordum diyordum. <laughs> Ve ay çok heyecanlıyım ve başardım arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar hayvanları hepsini hepsini satacağım arkadaşlar. İntikamını alacağım arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar. Hepsini satacağım arkadaşlar. Çok mutluyum çünkü aynısı bana yaptı. Benim bir sürü değerli hayvanım vardı orada. Evet arkadaşlar. Öncelikle e, hayvanlarını satmaktan başlayayım. Kendime aktarsam aktarmayacağım arkadaşlar. Öncelikle hepsini satacağım. Nasıl satılıyordu ben bayağı unutmuşum. Evet arkadaşlar şimdi tümünü seçe bas. Tümünü nasıl? Evet arkadaşlar sattım hepsini. Hadi. Korkuyorum. Hadi. Bitti. Sadece spordaki hayvanı kaldı. Hatta şu, şunu açıp bunu da satacağım arkadaşlar. Bunu açacağım. Kötü bir şey gelirse ben buraya bir şeyler yazacağım. Ne geldi? Mavi kirpi geldi. Ben hiç, ben hacker yazayım arkadaşlar. Benim olduğumu anlamasın. İsmini değiştirelim değil mi? İsmini değiştirelim. İsmi bu arkadaşlar. Şimdi ismini değiştireceğim. Ee, e, şöyle yazalım. Böyle yapalım arkadaşlar. İsmini de değiştirdim. Hepsinin intikamını tek tek alacağım arkadaşlar. Şimdi evleri boşaltacağım. Bu, o da bana aynı şey yapmıştı. Yine elmasını ve altınını gramına kadar harcayacağım arkadaşlar. Bu evini de ben dizayn etmiştim arkadaşlar. Yani cidden yani baktıkça o rezalet eski anılarım aklıma geliyor. Hepsini teker teker boşaltacağım arkadaşlar. Bu zaten boş. Çok iyi oldu boş olması. Hiç uğraştırmadı beni. Bu, bu doluydu sanırım. Hatta bunu ben dizayn etmiştim. Bunu da ben dizayn etmiştim arkadaşlar. Ay çok mutluyum. Cidden çok mutluyum ya. Cidden yani aşırı derecede mutluyum. İntikam alacağım. Evet arkadaşlar bunu ben dizayn etmiştim. Buse için. Sonra evet duvarlarını o yapmıştı. Onun için hepsini ben dizayn etmiştim. Buse için ama adını da bu arada soru cevap videosunu da vermiştim. Adı Buse arkadaşlar. Bu bu dizayn edilmiş. Bunu da şey yapalım arkadaşlar. Evet. Bütün kaydettiği kombinleri de mahvetmeyi düşünüyorum. Aa! Bunu, bunu, bunu benim yanımdayken dizayn etmiş arkadaşlar ya. Hep anılarım, rezalet, o anılarım aklıma geliyor arkadaşlar. Çok kötü. Evet, bütün evlerini sildim. Şimdi ne yapsam? Aha, elmasını ve altını harcayacağım da.
Saçma sapan şeyler alalım arkadaşlar. Bu saçma değil gerçi. Bunu da ben aldım ama olsun. Arkadaşlar ilk bir, bir altını vardı ya. Bana bir altın bırakmıştı. Aynı şey yapacağım. Saçma sapan ne varsa alacağım arkadaşlar. kırk bin lirası kaldı. Hepsini harcayacağım arkadaşlar. Evet, şimdi kombinlerini de mahvedelim. Ama benim kombinlerimi mahvetmemişti. Tamam, kombine bir şey yapmayacağım. Sadece bana zırh giydirmişti. Ben de aynı şey yapacağım arkadaşlar. Ne yaptıysa aynısını yapacağım arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Çok teşekkür ederim izlediyseniz. Hoşçakalın.